Bilgiliyiz, tecrübeliyiz. Biz bu saatten sonra ders almayız, ders veririz. Avrupa Şampiyonası bizi bekle.
beş skoru olan bir Next Rüya Getso'yu kovalamaya başlıyor.
Yani Avrupa Şampiyonası'na çok iyi hazırlandık. Rakiplerimizi analiz ettik. Ne yapacağını, kimin nerede nasıl oynayacağını biliyoruz.
Şampiyonluk için geliyoruz.
Bagisiyle infoları aldı.
Şu anda en büyük hedefimiz e, kesinlikle dünya şampiyonluğu.
Kulübe katılan oyuncuların elde ettiği başarılarla e, vizyonu genişleten, hani misyon farkı kuran ve daha çok global bir kulüp olma yoluna giden bir kulüp haline geldik.
Ve her vizyonumuz da her zaman hani en iyisi olmak. E, zaten baştan beri bir iddiamız var. O iddiamızı sonuna kadar sürdürmek.
Türkiye'de böyle çok yetenekli olduğuna inandığımız dört tane genç vardı. Hani dedik ki bunlar Next Rüya'nın imkanlarıyla donatılırsa çok daha fazlasını yapabilir. Yani neden olmasın?
Bünyamin'in de bize en uyumlu olacağına inandığımız oyuncu olduğu için ilk aklımıza gelen oyuncu Dokunma oldu. O yüzden onu transfer ettik.
Burada bir yılan var. Hangi yılan o? Dokunma. Burada rakibine çok fazla hasar verdikten sonra kendisi de düşmekten kurtulamıyor.
Ya bu takıma gelmeden önce zaten bana bayağı bir bütün takımlardan hemen hemen teklif geldi. Ama en iyisi, yani başarılı olabileceğimi düşündüğüm takım yani Next Rüya oldu.
Türkiye'nin en iyisi olduğuna inandığımız entry fragger'lar, en iyisi olduğuna inandığımız I G L ve en iyisi olduğuna inandığımız support bir arada toplanmış.
I G L benim maç içindeyken ama biz maç dışında dördümüz birlikte oturup tüm analizleri hep birlikte çıkartırız, hep birlikte çalışırız, hep birlikte ortak kalır, karar alırız orada.
Next Rüya yine avantajlı olan ekiplerden bir tanesi.
Takımdaki e, yapılanma çok iyi. Yani son zamanlarda olması, her şey olması gerektiği gibi ilerliyor.
Ya ülkemize West şampiyonluğunu getirdik. Daha sonra büyük finalde, yani Dünya Şampiyonası'nın büyük finalinde dünya altıncılığını getirdik ve şu anda da E M A'ya hazırlanıyoruz.
Çok hızlı bir şekilde yaklaştılar ve Jetkil'e gelen mermiler sonucunda Sürreal'in de elendiğini görüyoruz.
Aslında biz P M P L finalinde hafta sonu maçlarının analizini çıkardığımız oyunun aynısını oynadık.
Kurmuş oldukları oyunun bütün gereksinimlerini karşılayarak bunu yaptılar.
Çok şey denedik. Sonuçta bir oyuncu bile değiştirsek bu bizim yeni kadro olduğumuzu öne sürer.
İlk gün her ne kadar birkaç talihsiz, talihsizlik yaşasak da son iki günü iyi geçirdik.
Sürreal dokuzuncu olarak elenecek, muazzam bir bomba. Next Rüya ciddi bir hasar var orada Regnum Karya'dan.
Yani ikincilik bizim için kötüdür her zaman. Biz ya şampiyonuzdur ya sonuncuyuzdur. Biz hep böyle yola çıktık.
Son gün biz şampiyon olacağımıza inanıyorduk.
Fakat e, şampiyon olan Ivy daha iyi oynadı yani.
Ne yazık ki ufak bir puan farkıyla şampiyonluğu kaçırdık bu yüzden.
Yekta yerde, Kudur yerde, Dokunma. Tek başına hayatta ama ne kadar süre hayatta acaba? Çok uzun değil.
Takım oyuncularımız zaten hepsi Türkiye'nin rollerinde en iyileri.
Yani o yüzden ikinci olmamız bizi pek etkilemedi. Bir sonraki turnuvalarda en iyi şekilde şampiyon olarak Next Rüya'ya yakışır bir şekilde bitirmek istiyoruz.
Takım olarak da planımız agresif oynamak. Yani Avrupa'da tamamen agresif, safe bir oyun değil, agresif bir oyuna yöneleceğiz.
Gerçekten çok agresif oynadılar. on beş skora kadar çıktılar ve
bu Avrupa Şampiyonası'nda çok iddialı bir Frozen X göreceğiz.
Yani kendime güveniyorum. Bu Avrupa Şampiyonası'nda yargı dağıtacağıma da inanıyorum.
Frozen'ın bombalarına acaba göğüs gerebilecekler mi emin değilim. Galiba göğüs geremeyecekler. Herhalde puan mı vermek istemiyorlar acaba, emin değilim.
Kudur Circle'a bakar, der ki şuraya oynuyoruz. Erdem der ki ben buraya giriyorum. Yekta der ki sakin, arkam bende. Ve Erdem bilir ki oradan mermi yemeyecek. Aynı şekilde Dokunma da aynı durumda.
Kadro zaten baştan beri o güveni verebiliyordu.
Ben kendi oyunumu bir tık daha ilk alanlarda pasif, böyle son alanlara doğru gerektiğinde agresif yapmayı seviyorum.
Bütün bu aksiyonun arasında Game Battle elendi. üç oyunculu bir Next Rüya yağdırdıkça yağdırıyor.
Kendi bireysel performansımı son dönemlerden P M P L baz alırsak yeterli buluyorum. Ama daha iyisi olur mu? Olur. Takım olarak da en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Kararlı savaşları verdiler, oyuncu kaybetmediler. on beş skora kadar zaten çıkıldı.
Çünkü bu çocuklara yapacağımız her yatırım bize ileride şampiyonluk olarak geri dönecek.
Tamamıyla ciddi, profesyonel bir şekilde yaklaşıyoruz.
Avrupa'da çok farklı bir dokunma izleyecek zaten herkes.
Hepimizin max seviyede oynayacağını düşünüyorum Avrupa Şampiyonası'nda.
Next Rüya basmaya devam ediyor biz bunları anlatırken.
Bizim amacımız sadece Avrupa'ya değil bütün dünyaya Next Rüya'nın en iyi takım olduğunu göstermek.